Hepimiz birimiz için Samira başlasın. 5 Samira vs 5 Miss Fortune. Bizde biri bitkinlik almış. Bariyer, Ignite, Heal.
Ulti attığında ağlayacağız.
Bence bu maçı kazanacağız bu arada.
A, 3'üncü de geldi.
Harbiden ha. Bonus geldi yanına. <clears throat> Çık aga. Çık çık.
Aga be, sıçradı. Konuşmaya çekmiyorum şu anda.
Ne yapıyor bunlar 3 kişi ya? Gidin lan. Bak şuradan mal geliyor bana E atıyor base dönemeyeyim diye.
<chuckles> Niye kudurdun ki?
Ya işi gücü yok mu? Gitsin topa, bizim adamlar patates edecek. Edin lan şunu patates.
Şimdi bu sana az sonra şey yazacak. Abi video çıkmadı mı abi?
Bir şey diyeceğim. Peter'i kesmedik mi direkt? Bak nasıl kaçıyor şerefsiz. Aha.
Ne oldu Peter?
Peter Pan. Niye herkes 4 ben 3'üm?
Sen base attın filan ya. Ben senden biraz daha önce geldim.
Neyse Peter Pan da 3'müş.
Es aldım ama hiçbir işime yaramıyor.
Oh. Bak bak. Hop. Puf.
<chuckles> Hop Peter yoluna.
Uy, şakaladım seni şerefsiz. Peter Pan çizgi filmine yürü git.
O şimdi benim için geliyor. Bak bak bak.
Aha kaç. Heal'ladım, kaç kaç kaç. Dalacaksın mı?
Dur ya.
Ultisi var, kaç.
Ay dur dur. Al al. Sen alırsın.
Alamam ki.
Alırsın.
Aldım.
Ben sana güveniyorum.
Ne yapıyor lan bu mal? İyi aldım.
Ben yine bunu aldım ya salak salak. Ölüm dansı mı alsak ki?
Bence az önceki build burada daha güzel iş yapar. Ama yine Ninja Tabili bu arada. Ben direkt Ninja Tabi first.
Az önceki build'de sen ne yaptın?
Bir de amık çektim. Şey ilk şu item.
Can biçen aldım.
Aynen. Ninja Tabi al bir de yanına. Ninja Tabi bunlara var ya bir güzel. Aa, AP kasıyor bir tanesi. Dead Shadow. Nerede o? Topta mı? Toptaymış. Adamın nicki 38 santim.
Olmuştur herhâlde ya sana.
Kayserili duygularım bunu çok beğendi.
<chuckles> Herkesin plakaya göre ol <chuckles> Şu an aklıma çok fena şeyler döndü.
Çok ayıp.
Adam dürümden bahsetmiyor herhâlde.
Belki isminin soyu baş harfleri C ve M'dir. Ve Kayseri'lidir.
<chuckles> Kesin. Kesin öyledir bu arada ya.
Öldün koçum. Devam. Hop.
O da kaçıyor oradan geriye.
Bak.
Sen alırsın onu.
Puh! Oy. Oynadım be. Çar sardı ha. Bir şey değil mi? Bayağı sardı Çar. PB'de böyle değildi.
Adanalılar seni üzgün.
<laughs> Bir base atalım mı?
Olur. Salarlarsa.
Bana laf yapıyor şerefsiz.
Hı.
Bizim jungle'ımız yok değil mi? İyi red alalım.
GTA açılmıyor ya. Her gelen RP severe bunu söylerim. Yani size sorabileceğim tek şey bu noktada şu: 8born'a devam edelim mi? Başka server'a mı geçelim?
Bunlar ejder alıyor olabilir mi? Hemen bakalım. Hop yakalandın. Aha. Peter Pan full can kasmış.
Gel şuradan gidelim.
Emin miyiz? Gidelim.
Ne olabilir en fazla?
Aha. Hadi lan oradan, bu bizim.
<chuckles>
Bunu almadık mı? Almayalım ya. 10.000 canı var, bunu kesmek zor.
Mid'e gidebiliriz arkadan gel.
Gidelim gidelim bir de gidelim. Bas gaza bas gaza.
Valla Erdem.
Aha biri daha var. Dikkat. 38 santim mi kesiyoruz önce? Ay slow'unu ya.
Ya evet, çok sinir bozucu.
Ay senin de slow'unu ya.
A! Müthiş sıçra 1-2-3.
Ya. Ya adam slow yiyeyim de erik açtı önüme ya. Hadi lan oradan. Oo geldik koçum, ne haber?
<chuckles> Birlikte gittiniz ya bir de.
Hadi. Babanı selamla şerefsiz. Buraya atacağım oraya. Oo! Çar fena. Hop. Oy!
İlk kez ultim döndü ve yanında şey yok.
<laughs> Bak az önce ulti attım, bir daha atabiliyorum. Biri daha olsaydı. Oy fena. Bu maç daha iyi oldu. Bunu video yapalım ya.
Evet.
Çara bayıldım bu arada. Gerçekten bayıldım.
Ben iyi attım. Adamı kesiyordum orada. Sıçra E attım adama, mesafe kapattım. Ya bal arısı. Demirde oynuyor oynuyor ağlıyorsun ha.
Dikkat.
Hayat zor değil. Ya kurşunu atarsın ya da
İkinci W fulle. Yok. Şuraya girmedim mi?
Bal arısı şimdi ağlıyor evinde oturup. Ben oynayamıyorum. Çakallısın Togi.
Yat oğlum aşağı.
Erdem, onlara ben inanmıyorum ya. YouTuber çekilişleri bile daha güvenilir. Ejder alsanıza, herkes ölü.
Tamam. <laughs> Ay ay.
Belki bugünün anısına bir dövme yaptırırım.
Ben can çalma almadım ya. Keşke bir de can çalma alsaydım. Direkt ebedi gidiyorum ama.
Teşekkür ederim Sena.
Ne demek, rica ederim.
Senay dedim. Kendine gel.
Tamam.
Adam.
Benim göbek adım Sena.
Senin var ya göbek adın bence kız olsa şey olurmuş.
<laughs> Bir tane eli kaldırmadım.
Ne oldu? Sümeyye olurmuş senin.
Göbeğim Sümeyye'ye mi benziyor? Niye öyle dedim?
Bilmem. Tuğçe de olabilirmiş.
Oy! Olaylara gel. Uf. Quadra mı attı o? Sayemde ha.
Evet. 5'incisini ben almıştım. Oraya yürümüşsün.
<laughs> Ölmesini bekledim. <laughs>
<laughs>
Aa, çok keyiflendim.
Aynen penta yazıyor adam da senin yüzünden.
Aa, sır verdiler. <laughs> Aynen penta koçum.
A!
Çok güzel oyundu ya. Gerçekten 10'da 11 oyundu ve 10 dakikalık bir oyundu.
İkisinin birleşimi sanki.
Bu da 10'da 10 olduğunu daha çok kanıtlar oyunun. Dur bakayım ne yapmışız. Ben oyunu çok iyi yönettiğin için sana honor verdim Hazer Reis, haberin olsun.
Nereye yönettim ki?
Bak o 10'da 11 oyun 10 dakika sürdü, 10 kilim var.
<chuckles>
Çok güzel. Hasarım da 10k olsaydı daha iyiydi.
İşte gerçek bir
16k'ymış. GG well played. O zaman güzel videoydu ya. Beğendiyseniz falan filan. Oraları biliyorsunuz artık. Bir de abone olun. Haydi görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.